Almanya ezeli vatan. on dokuz Mayıs'ın yüz beşinci yılı kapsamında Almanya Dortmund Atatürkçü Düşünce Derneği'nin A D D programlarına katılmak üzere bu şehirdeydik. Sözcü yazarı İsmail Saymaz'la birlikte geçmişi bugüne bağlayıp gelecek beklentilerini paylaştık. Türkiye hapşırsa Avrupa'daki Türkler nezle olur. Türkiye'ye bahar gelse Avrupa'daki Türkler meyveye durur. otuz bir Mart'ın sonuçları Dortmund'a da ulaşmış. Atatürkçüler geleceğe daha umutlu bakarken, nasıl bir geleceğin oluşmakta olduğunu kestiremiyorlar. Türkiye bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri gurbetçiler, E-Döviz Bankası gözüyle baktı. Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde bu bakışa yenisinin eklendiğini bir kez daha gördük. Oy deposu. Yurt dışına çalışmak için giden Türkler, politikası olmadığı için yurttaşlarımız rüzgarda savrulan yaprak misali buldukları dala tutundular. Adalet ve Kalkınma Partisi ise, Türkiye'nin devlet olarak ürettiği bölük pörçük politikaların dışında kendi siyasetine zemin olacak ayrı yapılar kurdu. Oysa klasik söylemle lobi oluşturma hedefine yönelik çalışılsa durum başka olur. Gerçek bir Türkiye gücü oluşurdu. Almanya'daki Türkleri bilen kişi, Türk ile karşılaşınca sorar. Hangi Türkiye'densin?
Dortmund'daki konferansa katılanlar, Türkiye'nin değişik kentlerinden ve değişik düşüncelerinden güzel bir Türkiye senteziydi. Eski ülkücülerden eski devrimcilere kadar Türkiye'yi karşılıksız seven, ülkeden aldıklarıyla değil, ülkeye erdikleriyle doyan bir yelpaze vardı. Almanya'da doğmuş altı gencin söylediği, dağ başını duman almış, bizi de heyecanlandırdı. Konferanstan sonra, Gurbetteki Türkçe ve Gençlik konulu sempozyum vardı. Almanya'da Türkçe kitaplar yazan Şenay Tek, Kemal Yalçın, Halil Gülel, Şükrü Akarsu, Şener Kaya, Yaşar Kara farklı boyutlara değinen, yaraya tuz basan konuşmalar yaptılar. Almanya'da dördüncü kuşak farklı geliyor. İlk kuşağı Bekir Yıldız, Yüksel Pazarkaya, Fakir Baykurt'un kitaplarından okumuştuk. Çok ekstrem bir durum ama dördüncü kuşaktan biriyle ilk kuşak mahkemelik olursa hakim önünde tercüman aracılığıyla anlaştığı oluyormuş. A D D Başkanı Doktor Süleyman Soytürk'le Dortmund'u dolaşıyoruz. Tabelalar geçiyor. Harran Ocakbaşı, Dersim Sofrası, Helvacı Ali. Tabelalar, Almanya'da tutunan Türklerin de az olmadığını gösteriyor. İlk kuşak çoğu madende olmak üzere işçi olarak gitmişti. Son kuşaklar her alanda. A D D ikinci Başkanı Caner Demirci, Adanalı söylemini bozmadan anlatıyor. Benim kızım Almanlara Almanca öğreten bir Almanca öğretmeni. Günter Wallraff, bin dokuz yüz seksen beşte yayımlanan Ganz Unten, En Alttakiler adlı romanını bir Türk işçisi kılığına girip, madenlerde, ağır işlerde çalışarak yazmıştı. Türklerin hangi zorluklarla Almanya'da yaşadığını duyurmuştu. Bugün Türkler her alanda kendilerini kabul ettirmişler. Şimdi Türklerin bir altında Suriyeliler var. Almanya'nın aldığı bir milyon Suriyeli, ülkenin başlıca derdi. Bunun yanında Nazi siyasetinin yükselmesi sadece Almanya'nın değil, tüm Avrupa'nın geleceğini ilgilendiren bir durum. Merkel dönemine tek eleştiri, bir milyon Suriyeliyi Almanya'ya alması. Konu açılınca takıldık. O da bir şey mi? Bizde on katı var. Dortmund'daki kömür havzaları kapanmış. Yerini yüksek teknoloji yatırımları almış. Maden işçilerinin lojmanları duruyor. Hemen tümünde geçmişte madende çalışmış emekli Türkler oturuyor. Bir evin önündeki Karamanlı teyzeyi selamladık. Dizlerinden dolayı üst kata çıkamamaktan yakındı. Lojmanın yanında küçük bahçe olduğunu öğrenince seslendim. Teyze, bahse girerim, orada yeşil soğan yetiştiriyorsundur.
Beraber gittik, kuşlar dadanmasın diye naylon torbada asmış. Mustafa Balbay.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.